Keyif benim, Deadpool benim. Gene kırmızıları giymişim. Şöyle bir bacak çelip de milyonları karşısına geçmişim. Merhabalar sevgili arkadaşlar. Süper Oyuncaklar kanalına yeniden hoş geldiniz. Cengo kar demiyor, kış demiyor, tatil demiyor. Bizi sürekli çalıştırıyor. Şöyle bir bacaklarımızı uzatıp yatmaya fırsat bile bulmadan gene çalıştırıyor ya. Vallahi sizler olmasanız Cengo çekecek gibi değil. İşte Cengo'nun bugün bizim için almış olduğu oyuncak. Benim can dostum, ciğerim, her daim beni sırtında taşıyan süper böcek örümcek adam. Kameraman aşağıya. Örümcek adam. İşte Cengo'nun torpilli kahramanı. Siz deyin beş, ben diyeyim on beş, Cengo desin yirmi beş tane örümcek adam tanıttı, hala doymadı. Ayıptır ya. İnsan Deadpool kardeşim gel bir kez de seni güzel güzel tanıtayım der. Ama artık kılıçlarımızı çektik. Cengo'ya mesajımızı gönderdik. Artık Cengo düşünsün.
Tamam Deadpool, mesaj alınmıştır. Hadi tanıtıma devam edelim.
İşte tanıtım. Altta örümcek, üstte Deadpool. Evet arkadaşlar, şimdi sırada ise benim can dostum, kankim, böcek arkadaşım, örümcek adamı süper oyuncaklarla buluşturmaya kaldı. Darısı benim başıma. Hadi bakalım. Fışt. Abo. Fışt. Ana, kılıcı bileylememişiz ya. E ne demiş atalarımız? Oyuncak kutusunu kılıcıyla kesemeyen üfleyerek açarmış. Püf. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, yere bakan, yürek yakan cinsten oyuncak figürümüzü kutunun dışına çıkarttık. Görmüş olduğunuz gibi kutunun içinde kalsaydı daha mı havalıydı ne? Şöyle bir baktığınız zaman oyuncak figürümüz hemen hemen benimle aynı boyda. Ama benim boyum kaçtı diye sorarsanız unuttum. Şöyle bir bakıyorum da bir de kutunun içinden bir sürü iğne iplik çıkıyor. <laughs> Tam bizim örümceğe göre. Artık emekli olduğunda bol bol kazak örer. <laughs> Bu son espriyi de yaptıktan sonra artık söz biraz ciddiye sahip olan Cengo'da. Cengo, bu arada üzüldüm ama küsmedim. Hadi bakalım.
Tamam Deadpool, en kısa sürede seni de tanıtacağım.
Rica ederim. Ne demek?
Evet arkadaşlar, Deadpool sözü bana bıraktı ve oyuncak figürümüz Örümcek Adam'ı yakından tanımaya çalışalım. Şöyle bir örümcek adamımıza yakından baktığımız zaman arkadaşlar klasik örümcek adam kostümünü giymiş ve bence oldukça güzel gözüküyor. Ayrıyeten o oyuncağımız arkadaşlar tam bir hareketli oyuncak. Bütün eklem yerlerini çok rahat bir şekilde hareket ettirebiliyorsunuz. Bu da arkadaşlar oyuncağınızı oynarken hayal gücünüzdeki bütün hareketleri yapmanızı sağlıyor. Oyuncağımızda bir dikkati çeken ayrıntı ise arkadaşlar bileğindeki bileklikler. Bu bileklikler arkadaşlar şu görmüş olduğunuz gibi yapışkan şeklindeki vantuzları taktığınız takdirde örümcek adamımızı çizgi roman, çizgi film ya da filmindeki gibi düz bir zeminde durmasını sağlayabiliyorsunuz. Şak! Bu yapışkanlar sayesinde örümcek adamımız düz bir zeminde rahat bir şekilde durabiliyor. Oyuncak kutumuzun içinden arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi örümcek adam amblemli giyilebilir bir ip mekanizması çıkıyor. Bu tıpkı bir teleferik gibi çalışıyor. Bunu çok rahat bir şekilde örümcek adamınıza giydirebiliyorsunuz. Ve ipin iki ucuna arkadaşlar şu vantuz şeklindeki yapışkanları takıp bunları da belli bir yere sabitlediğiniz takdirde örümcek adamınız bu teleferiğin üzerinden bir ok gibi hareket ediyor. Fış ve fış ve fış. Görmüş olduğunuz gibi oldukça zevkli. Düz duvarda durmasını bile sağlayan vantuzları.
Şşt, ayrıyetten benim can dostum, giyilebilir ipe sahip olan süper kahraman örümcek adamı yakından tanımaya çalıştık. Hatta ne kadar yakından o kadar iyi. Duyduğuma göre Cengo bunu yurt dışındaki bir internet sitesinden yaklaşık kırk T L'ye almış. Fiyatı da gayet uygun. Umarım arkadaşlar bu oyuncağı ve benim sunmuş olduğum videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz alınır vallahi. Yepyeni videolarda inşallah benim de tanıtıldığım videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Süper oyuncaklarla kalın. Kaki, yürü, maç yapalım.